Onu bana siz getirdiniz. Onu bana siz getirdiniz. Eyvah, yandım şimdi. Eyvah, ne yapacağım ben? Bunları nereye saklayabilirim ki bu kadar gülü? Hiçbir yere saklayamazsın Belgin. Açacaksın kapıyı. Ölenle olanın önüne geçilmezmiş.
Selam.
Merhaba.
Nasılsınız Belgin Hanımcığım?
Eh işte iyiyiz diyelim, iyi olalım.
Biz de geçiyorduk, bir uğrayalım dedik işte.
Nereden geçiyordunuz?
Berk anlattı. Sizin ev bir gül bahçesine dönmüş vallahi.
Berk mi anlattı? Tebrik ederim. Çok ağzı sıkı bir çocuğunuz var. Tebrik ederim.
Biz de merak ettik, bir görelim dedik şu gül bahçesini.
Ben fotoğraf makinemi de getirdim yanımda. Belki bir iki poz çekiliriz hep beraber ha?
Ben yeni katıldım ekibe. Aman yani yeni taşındım. Adım Nermin.
Memnun oldum. Demek siz de katıldınız Meraklılar Kulübü'ne.
Nasıl efendim?
Ee, hayırlı olsun diyorum. Buyurun. Buyurun efendim, hayırlı olsun. Buyurun geçin. Başka kimse kalmadı herhalde.
Biliyorum Melek. İlişkimiz çok hızlı gelişti. Hani yıldırım aşkı derler ya. Bu da öyle bir şey işte. Ama ne yapabilirsin ki? Bazen insanın yüreği böyle zamanlarda daha hızlı koşabiliyor. Bu elimdeki mektupta sana olan hislerimi dile getirmek istedim. Ancak yine de gördüm ki sana olan aşkımı anlatmakta kelimeler, cümleler ve hatta dünyanın en güzel şiirleri bile çaresiz kalabiliyor Melek. Şimdi ne güzel konuşabiliyorum işte. Ama kızı gördün mü? Dilim sanki boğazıma kaçıyor ya. Ne yapsam acaba? Hiç vermesem mi bu mektubu? Aa, ya da her şeyi Memoli abime anlatsam da o mu verse mektubu? Ama yok olmaz. Bu çok riskli. Memoli abim çok yakışıklı ya. Melek ya ona aşık olursa? Pes etmek yok Rambo Berk. Çalış, ezberini iyi yap, ver mektubu, al kızın aklını. Ondan sonrası kolay zaten. Bruce bu durumda ne yapardı acaba? Merhaba Melek. Hatta merhaba bebek. Al, senin için. Zarfın yapışkan yerini ha, kendi dilimle yaladım. Ona göre aç yani. I love you baby.
Belgin Hanım'ı göremiyorum.
Buradayım, buradayım.
Evet. Gülümseyin. Bir de buradan.
Bu kadar yetmez mi artık?
Yok yok. Şuradan alalım bir tane. Hem oranın ışığı daha iyi, hem de bütün resimlerin daha inandırıcı olması açısından bu resim çok lazım bize. <laughs>
Resimlerin inandırıcı olması açısından mı?
Tabii. Hep öyle aynı yerde çekilirse kimseler inanmaz sonra bize ya.
Kimseler mi neye inanmazlar?
Aa, burası ev falan değil canım. Siz gitmişsiniz bir çiçekçide çekilmişsiniz diyebilirler yani.
Ah, anlıyorum. Bu, bu, bu kimseler kim oluyor acaba?
Aa, Ön mahalledekilere göstereceğiz, arka mahalledekilere göstereceğiz. E birkaç tanesini şöyle bakkalda düşürmüş gibi yapacağız.
Anlayamadım.
<laughs> Bakkalda mecburen o terazinin yanına asmak zorunda kalacak fotoğrafları. Böylece herkes görmüş olacak ve biz daha çok kişiye ulaşmış olacağız. Bir nevi outdoor reklam olayı yani. <laughs>
Ah, anlıyorum. Aslında hiçbir şey anlamıyorum ya, neyse.
Aa, bugün öğleden sonra Gülten Hanımların e, altın günü vardı. Oraya yetiştirebilir miyiz acaba bu fotoğrafları?
Ekspres baskıya verirsek yetişir Güzin Hanımcığım.
Ah, bravo Nermin Hanımcığım, bravo. Her zaman aramızda sizin gibi pratik zekalı hanımlara ihtiyacımız var. <laughs>
Kusura bakmayın ama başımı döndürdünüz.
Ah, ver ver ver. ver.
Ben gidip çay koyayım. Ee, çay içersiniz herhalde, değil mi?
Gülümseyin. Ah evet.
Aa, niye zahmet olsun canım?
Çektim. Ah şöyle dönün bakayım şöyle.
Hiç zahmet olur mu? Bunların hepsi zır deli. Benim de onlardan kalır yerim yok.
Evet çekiyorum. Dikkat.
Ben güzgülleri gibiyim. Bu yaşıma geldim hala bahar yaşamadım biliyor musun bebek? Ama Belgin ablanın dediğine göre herkes mutlaka bir kez yaşıyormuş bu baharı. Herkes en az bir kez yakıyormuş yüreğini aşkın ateşiyle. Ben de işte seni ilk gördüğüm anda... Hıh! Allah, kapının önünden biri geçecek galiba. Aa, kesin Memoli abimdir. Yok, Melek de olabilir. Ya da postacı da olabilir. Hala şu algılama işini tam kıvıramadım ya. Annem olsa ooo çoktan söylemişti bile. İnşallah Melek'tir ama.
Bir ara hoca kürsüden düşecek sandım biliyor musun?
Bilmez olur muyum? Ben en önde oturuyordum. Düşse benim üstüme düşecekti. Ödüm koptu vallahi.
Melek!
<laughs> Kim bu ya?
Bu bizim alt komşumuz Berk. Nasılsın Berk? O elindeki zarf ne?
Hiç.
Yoksa postacı sınav sonuçlarını mı getirdi?
Yok, hala getirmedi.
Berk yakında polis oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Ne ilginç. Hadi Melek çıkalım artık yukarı bak. Kaytarmak yok, söz verdin, çay içeceğiz.
Tamam.
Şuraya bak, poğaçalar da soğudu zaten. Hadi yürü.
Sonra görüşürüz Berk.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Annem bize bir gün bir pasta yapsın. Parmaklarını yersin vallahi.
Sahi mi? Tamam o zaman. Beni de davet edersin. Size çaya gideriz.
Olur. Önümüzdeki hafta bir gün yaparız. Birlikte derse çalışırız.
Ha olur ya. Zaten benim sana sormak istediğim bazı şeyler vardı.
E sorarsın. Ben de geçen gün gelemediğim dersin notlarını sana vereceğim.
Tamam. Şimdi veririm onları sana.
Sen de mi burada pastayı neden sen yapmıyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.